Evet, şimdi bunu da buraya koy, tamam. Şimdi gerçek Manchester United gibi oynayacağım. Fred. Harry Maguire. Maguire gidiyor. Maguire. Maguire. Evet. Ale Alejandro. Dalot. Rashford. Fred. Harry Maguire. Vlahovic aldı. Koş. Harry Maguire. Abi bu ne ya? Chiesa aldı. Harry Maguire şimdi. Maguire şimdi. Maguire. Harry Maguire. Harry Maguire çok güzel gidiyor. Harry Maguire. Ya abi. Lacoletti. Chiesa, Harry Maguire. Ya Maguire ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Varane. Verdi. Şov. Verdi. Varane. Harry Maguire. Maguire. Koş Maguire. Depar atıyor şimdi. Maguire. Harry Maguire. Döndü. Lacoletti öne aldı. Oo, çok güzel hareketler. Şimdi Harry... Oo, Rabiot önde. Allah belanı. Bernardeschi. O nasıl isim lan? Gel lan, ver lan şunu, ver lan şunu. Abi Ronaldo orada ne yapıyorsun ya? Yedik gol. Cici. Ay Varane çok güzel kesti. Hadi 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 hadi. N'Golo N'Golo Kante. Ben aha. Rashford. Maguire nerede? Ya Maguire ne yapıyorsun orada? Harry Maguire, Harry Maguire, Harry Maguire, Rıza, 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 Rıza. Harry Maguire, oy. Çok güzel hareketler bunlar. A, ya Maguire senin. Dominay. Dominay. Evet, aldık. Şimdi Ronaldo. Dalot verdi. Fred, Fred verdi pasını. Harry Maguire. Ah. Çok kötü İngilizcem var. O yüzden yakalanıyoruz. Bak.
Vlahovic geçirtmem. Çanakkale için. Oy De Gea. Hayır. Dalot. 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 Yedik. Artık yedik. Ama Harry Maguire. Harry Maguire aldı. Harry Maguire gidiyor. Harry Maguire. Harry Maguire. Maguire. Tamam. Evet şimdi başlattılar. Delight. De hop. Alejandro Garnacho. Hop. De Gea başlat oyunu. Tamam verdi. Varane. Vardı. Harry Maguire. Oo çok iyi gidiyorsun. Mükemmelsin sen. Cristiano Ronaldo'sun sen. Sen Cristiano Ronaldo'sun sen. Rabiot önüne aldı. Cristiano Ronaldo. Onun... Chiesa! Like yeah ya. Yeah ya. Evet onu attı. Lacoletti. Lacoletti. Açık gitti. Harry Maguire. Ay, Dominay verdi. Harry Maguire. Orada Luke Shaw'a verdi. Harry Maguire. Harry Maguire. Ronaldo verdi. Fernandes. Rashford. Çok güzel pas. Cristiano
The attendance for this match was seventy-one thousand eight hundred ninety-eight.
Cristiano de Gelson Ronaldo ve Striato. Ümidi. Ümidi the problem man. Oğlum. Bu. Sfiençi dikti. Galiba kaybettik. Maguire. Cristiano Gogago. Fernandes ya. Fred! Gol! Gol sevinci. Süp. Steven yalnız bok yoluna gitti. Başlat lan. Gel lan buraya. Rashford. Ya Rashford. Sarı kart almışız. Bana ne? Lan Dalot. Abi o nasıl bir kafaydı? Cristiano Ronaldo. Tamam. Lan Rashford şimdi. Fernandes. Rashford. Cristiano Ronaldo. A S M L yapacağım. Cristiano Ronaldo. Oy o nasıl bir pas? Dünyanın en iyi pasını verdi. Offside.
Anglikı. A. Ayakango. Dangayho. Tikian Çabançı. Jadon Sancho. Dybala. Dobala. Luke Shaw, Luke Shaw. Yetiş ona. Aferin sana gözüm. Cristiano Ronaldo. Bruno Fernandes. Fernandes. Verdi. Cristiano Ronaldo. Hocam ondan çıktı.
Substitution.
Evet ondan çıktı çünkü. Fernandes.
There will be three minutes added time.
Ronaldo. Hocam yürüyün gidin ya. Aa. Yanlışlıkla kaymış. Delight. De ışık. Lan Hobi! Hayır! United. Al sen al lan. Hadi lan gel lan gel lan. Ee, bir dakika. Varan nerede? Varan, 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 Varan. Bir de kim hapse gir?
Hello, everybody, and welcome to today's match.
Dur lan bekle. Cristiano Ronaldo. Fred. Harry Maguire. Maguire gidiyor şimdi. Maguire ananın Odegaard. O da gay. O da gay. Tierney döndü. Ramsdale. Fred. Fred. Cristiano Ronaldo. Offside mı hocam? Neresine offside ya? Offside falan. Aa, offside olmuş. Sensin lan offside. Gabriel Magalhaes.
Evet. Ver şunu Fred. Harry, Mag Harry Maguire nerede? Maguire gel buraya. Harry Maguire. Seni olsam. Abi ne çok güzel İngilizcem var. Ya Partey sen nereden çık? Gazet. La Gazet. Odegey. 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 Varan. Varamayan. Fred. Bruno Fernandes. Tommy. Harry Maguire. O Harry Maguire. Niye sesim kısıldı lan? Sesim kısıldı. Oh! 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 Hocam offside var. Hocam offside var, yedik golü ya. Ege Allah seni belanı. Ronaldo bak buna. Ya Freddy değil ya. Harry Maguire. Hop. Abi ne yapıyorsun? Neyse iyi bari. Şaka. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Şaka yaptım. Böyle gideceğim. Aa! Lan dur. Ya. <laughs> Harry Maguire. Cristiano gel. Cristiano gel. Maguire. Harry Maguire. Ya aga oradan mı gideceksin? Lacazette güzel bir pas. Şimdi yedik golü. Oo. Aa! Abi kaymadı. Evet iyice sıçtık arkadaşlar. Bak Maguire'a vereceksin. Ha? Sonunda ya. Ananın gözün. Maguire. Sancho. Sancho. Yeter ulan. Evet Rashford, Rashford geldi. Aferin geri. Ay! Ay! Oo! Girme. Gabriel Magalhaes. Ee, bak bak bak. Brr, brr. Hayır! Allah. Ne yaptık lan biz orada? <laughs> Ben de çok şov yaptı zannet. Hadi Saka. Sa Saka'nın sırası değil ya. Al onu. David de Gu. Harry Maguire. Maguire, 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 Maguire. Harry Maguire, Maguire. Gırra, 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 gırra.
There will be one minute added time.
Cristiano Ronaldo. Ay vereceğim pasın ayarını. Sen de yürü git.
And just a quick reminder today
To please drink banner will be removed.
İşte bu.
Thank you very much for your cooperation.
Maguire koş Maguire.
Substitution on the field. Number seven, Cristiano Ronaldo.
Ronaldo.
Coming on to replace him is number two.
O neydi lan? Bruno, Bruno aldı. Harry. Oo, nereye dikiyorsun? Ben çalım atamıyorum galiba. Al şunu. Tominay, Tominay. Allah belanı ver. Dalot. Short. Short mu? Short mu? Rashford diyecektim. Short diye bir şey çıktı ağzım. Harry Maguire. O nasıl bir tutuş? Ramsdale ya. Ramsdale ya. O ne lan? Baba nasıl güzel vurdum bak. İzle. İzle. Evet. Maguire tut şunu. Rashford. Dalot. Verdi. Fred. Magu Maguire.
The attendance for this match was seventy thousand nine hundred eighty-seven.
Ya abi vuracağım. Ne yapayım ben orada şimdi ya? Vuracağım. O neydi lan? O. Hangi cüret? Tomiyasu. Şaka. Şaka yaptım. Ya <laughs> gelme artık. Bir tane gol atayım, videoyu kapatacağım zaten. Diğer. Varan vurdu. Shaw vurdu. Vurdu ne lan? Pas ver. Ya nereye veriyorsun? O nasıl bir şey ya? Bak diyecek söz de bulamadım. Baba gidiyor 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 gidiyor. Aslanım benim be. Fred. Fred Sancho. Jadon Sancho. Kim hapse giriyor? Benja, Benjamin Man. Harry Maguire. Gabriel orada ne yapıyorsun sen? Şaka. Hop! Şaka. Parti. Parti. Tomiyasu. Saka. Saka. Ya Saka oğlum o ne ara çıktı ya? Ya sen neden nasıl çıkıyorsun oradan? Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Alta kaydırdım diye çıktı. Evet. Varan verdi. Fernandes. Harry Maguire. Harry Maguire gitti. Kaçtı oradan. Kaçtı. Harry Maguire Allah belanı ver.
Hadi lan Maguire. Maguire. Ya İsmail Çipe'yi koysan daha iyi. Ne yapıyorsun Maguire ya? Bak nasıl kaçacaksın?
Substitutions taking place.
Ya bir kapa çeneni. Harry Maguire. Üstte ya da alta. Alta. White. White. Hadi Maguire.
There will be one minute added time.
Ananın gözünü. Anana sıç. Sakinim evet her zaman oldum. Bu ne al? United versus Corinth. Bu hangi takım lan? Ee, ilk önce seni buraya, seni sana bağlıyorum. Seni sana bağlıyorum. Ne oldu lan orada? Ha tamam. <laughs> Göbek. Göbek. Tamam. Lütfen artık. Evet. Şimdi Harry Maguire. Başlattı oyunu. Fred. Fred verdi pasını Jadon Sancho. Şöyle bir yukarıdan pas denemesi Rashford. Rashford. Verdi Bruno Fernandes. Bruno Fernandes. Oha ne hocam ayağıma kay. Bruno Fernandes. Offside. Bu kalede Filipe Luis mi var o ne? Ronaldinho gibi bir şey lan saçı. Casillo. Casillas. Lord. Varane. Maguire koş. Christian gel. Gel. Oo çok güzel pas. Ama abi yetişemeyecek. Frit. Evet aldık. Verdik. Cristiano. Oo! Maguire'a verecektim ben pası. Evet Sancho. Harry Maguire. Up. E. Harry Maguire. Harry Maguire. Harry Maguire. Evet şimdi Fagner. Fuck yeah. Hoa. Of. Çok rahat. Çok profesyonel. Maguire alırsın ya. Sen nasıl defans? Bakmadan defans. Şov verdi. Fred verdi. Tominay verdi. Vergi. Guali hop. <laughs> Akıl sağlığını kaybı. Tominay. Tominay gidiyor şimdi. Evet. Harry Maguire.
İşte bu. İşte bu. Harry Maguire'le gol atmayı başardık arkadaşlar. Harry Maguire. Evet şimdi Raul Gustavo. Gustavo el Patato. Patata sakata. Çıkırkata çıkırkata çıkırk. Hop! Alisson be. O nasıl isim lan? Aa yedik golü. Lindelof. Nasıl bir şey? Evet. Dik lan. Nereye dikiyorsun? Harry Maguire. Fernandes. Harry Maguire bak bak çalıma bak çalıma. Oo adam. Maguire vur. Maguire. Sevinelim. Ne yapıyorsun? Evet nasıl atmışız? Evet. Maguire verdi Bruno Fernandes. Çok güzel pas. Gol. Bu videodan bir bok olmayacak.
Goal! After thirty-three minutes is
Augusto. Renato. Anan.
number five.
Evet aldık. Harry Maguire. Allah Allah. Rashford. William, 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 William. Ay ay Afafka. Bir dalga bak. Hocam bir adım öndeymiş. Casio. Casillas. The fitness Grand Piercer.
There will be one minute added time.
Bruno, Bruno, Bruno'ya çok güzel pas. Şimdi Allah lan. Allah lan. Allah. Çok değil lan bu. Bacak arası. Abi ben bunu nasıl itiraf edeceğim şimdi ya? Ya işte bacağımın kapanış dirseğinin altı işte or neresi oldu? Bruno Fernandes. Ya Fernandes ne yapıyor? Hop!
Hocam, hocam fol var. Evet hocam. Bakın hocam. Bak ne olmuş. Bakın hocam, bakın ayağım. Hocam ben buradan atarım. Ekran değiştir. Aynen hocam. Evet hocam. Evet. Bakın hocam. Şöyle bir çizgi çek. Allah'ım çok güzel çektim. Çok güzel çektim. Arkadaşlar bu arada ben Cristiano Ronaldo'yum. Oradan golüm var. Gabriel Jesus. Harry Maguire. It's Harry Maguire. Aga be. Çok kötü. Ya bir gerisi. Casilla.
The attendance for this match was seventy-two thousand three hundred six.
Tominay'ın kafası. Kafası değil lan o acaba ya. Ba bacağı. Oh! Gil. Uçan gil. O ne lan? Bilmiyorum. Varane. Oh! Oh! De, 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 sana önemli bir haberim var. Ee, arkaya doğru pas. Baba Lindelöf. Lindelöf geliyor şimdi. Lindelöf, Lindelöf, Lindelöf. Bak şimdi. Kaleciyi çalımlıyorum. <laughs> Aa, atmadı lan. Gir lan için. <laughs> O nasıl bir gülmeydi? Maguire verdi. Oğlum biz Corinthians'a nasıl yeniliyor? Bilmiyorum ki kanka, ben kendi kaleme gol atma. Ne Müslüm Gürses araba. Kasıyor! Hocam penpaltı. Hocam penpaltı. Hocam penpaltı. Penpaltı hocam. Sesim kısıldı hocam, penpaltı. Anlayamazsın. Kaçamazsın. Şaka şaka. Fig, fig, finger. Oh.
Substitutions taking place.
Ya bir kapa çeneni. Şimdi. Gabriel Jesus. Ba ben alabilir miyim? Bak Harry Maguire. Maguire yapacağın işin kafasını. Abi ne yaptın ya? Fabio Santos Los Santos. Alekuçkata Prikenta. Maguire. It's Maguire. Bruno Fernandes. El Habibi. Habibi. M C Tomanay. Gel. Bro Gustavo. Ne diyorum oğlum ben ya?
Two added minutes has been indicated.
Maguire. Sen bu golü atabilirsin.
Evet, kazandık.
Number five.
Bak bak iyi izle şimdi. Ferhat. Erman.